Kimim ben?
Lan işte. Daha neyini merak ediyorsun?
<laughs> Mevzu tam da bu işte. Ben olduğumu biliyorum da kim beni gibi bıraktı onu bilmiyorum işte. Kimim ben?
Anam burada çalışıyordu. Çok esaslı kadındı. Güzeldi. Güzelliği başına bir sürü bela açtı. Talihsizlik işte. Sonrası malum. Sana ben sahip çıktım.
Ben de ömrümü, bedenimi, her şeyimi size yatırdım. Bunun karşılığını vermek için her şeyi yaptım. Bedel ödedim ben Süleyman Ağa.
Ben seni sıradan bir fedai sanmıştım ama bakıyorum da böyle kıyafetler, arabalar, bir havalar. Sahi kimsin lan sen? Kimin adamısın?
Ben kimsenin... Süleyman'ım.
Süleyman'ım.
Senin artık ailede yerin yok Halef. Başta itibarın olmak üzere her şeyine el koydum.
Niye? Niye öyle dedin? Çek sık kafama daha iyi. Çek sık bitir beni burada, öldür daha iyi.
Merak etme. Burası senin evin sayılır. Tıpkı eskiden olduğu gibi.
Burası benim evim değil artık. Burası olmaz Süleyman abi. Beni burada bırakma biliyorsun bak.
Koy onu yerine Halef. Sen bana sıkamazsın.
Sen beni eski Halef'le karıştırıyorsun işte. O pavyonun önüne attığın Halef'le. O vurmazdı bak. Onun kaybedecek çok şeyi vardı. Evi, arabası, gücü, gururu vardı, gururu. Ne kaldı şimdi geriye benden? Hiçbir şey. Sen hata yaptın Süleyman Efendi. Beni geçmişin çukuruna öyle bir attın ki bende ruh muh kalmadı. Cehennemin dibinde paramparça oldu. Ben artık hiçim hiç. Değil, hiç.